I C T Medya T V'den herkese günaydın. Ben Zeliha Sude Sönmez. Sabah gündemiyle sizlerleyiz. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, onuncu D sekiz Dakika Zirvesi kapsamında çevrim içi olarak düzenlenecek D sekiz İş Forumu'na katılacak. TÜİK, Mart ayı enflasyon verilerini açıklayacak. Business Insider internet sitesi yüz altı ülkeden beş yüz otuz üç milyon Facebook kullanıcısının bilgilerinin sızdığını bildirdi. Bir hacker platformunda yayımlanan veriler, kullanıcıların telefon numaraları, konumları ve doğum tarihlerini içeriyor. Tesla iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde yüz seksen dört bin sekiz yüz araç teslimatı gerçekleştirerek analist beklentilerin üzerinde bir performans sergiledi. Şirketten yapılan açıklamada küresel çip krizi nedeniyle sektörde üretimin aksadığı bir dönemde Çin pazarında Model Y'ye gösterilen yüksek ilginin satış ve teslimat rakamlarına yansıdığı belirtildi. TÜBİTAK Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu Başkanlığı'nın resmi gazetede yer alan ilanına göre TÜBİTAK bünyesinde görev yapmak üzere yönetici asistanı ve memur alımı yapılacak. Son başvuru tarihi dokuz Nisan. Detaylar için resmi gazetenin çeşitli ilanlar bölümünü ziyaret edebilirsiniz. TÜRKONFED on bir ilde bin KOBİ üzerinde yaptığı araştırmayla pandemi döneminde KOBİ'lerin en çok etkilendiği konuları paylaşacağı bir toplantı düzenliyor. yedi Nisan Çarşamba günü saat on otuzda TÜRKONFED Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Turan ve Paynet C E O'su Serkan Çelik'in açılış konuşmalarıyla başlayacak olan toplantıda araştırmanın sonuçlarını TÜRKONFED Ekonomi Danışmanı Doçent Doktor Nazlı Karamollaoğlu'yla Paynet S M O'su Serra Yılmaz anlatacak. Toplantı Zoom platformu üzerinden gerçekleştirilecek. Uluslararası Genç İş Adamları Kongresi bu yıl yedincisi sekiz Nisan iki bin yirmi birde hibrit olarak Next temasıyla düzenleniyor. Yarını bugünden fark et sloganıyla yapı-, planlanan etkinliğe kayıt için ugik nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz. TÜBİTAK Bilim İnsanı Destek Programları Başkanlığı tarafından yürütülen iki bin iki yüz on yurt içi yüksek lisans burs programları ve iki bin iki yüz on bir yurt içi doktora burs programları iki bin yirmi bir yılı birinci dönem çağrıları başvuruya açıldı. Son başvuru on altı Nisan. Detaylara tübitak nokta gov nokta tr'den ulaşabilirsiniz. I C T Medya T V'den sabah gündemiyle karşınızdaydık. Gün özetiyle görüşene dek hoşça kalın.